Ve estetik operasyonlarda hocam artık yaptıranlar kombine operasyonları tercih ediyorlar.
Evet.
Hazır bıçak altına yatmışken, anesteziyi de almışken başka yerlerimde de bir kusurlar varsa bunu da halledeyim deniyor.
Evet. Oldukça sık yapılan bir işlem.
Neler kombine edilebiliyor mesela liposuction'la birlikte hocam?
Liposuction'la beraber meme ameliyatlarının her türünü kombine edebiliyoruz. Meme küçültme, meme büyütme, meme dikleştirme artı meme protezi yani meme büyütme ameliyatı yine kombine edilebiliyor. Beraberinde burun ameliyatı kombine edilebiliyor. Göz kapağı, yüz germe ameliyatı kombine edilebiliyor. Kol germe, bacak germe, basen ve popo kaldırma ve germe gibi ameliyatlar yine rahatlıkla kombine edilebiliyor. Bel bölgesi ve üst taraflardan liposuction yapılan bir bayana basen bölgesine yine popo protezi rahatlıkla koyabiliyoruz. Baldır protezi koyabiliyoruz. Ve özellikle baldır protezi yani bacakları parantez bacak görünümünde olan bayanlarda diz bölgesinin yağını alıp baldır protezi koyduğumuzda bacaklar çok daha düzgün ve güzel bir görüntüye kavuşuyor. Bundan dolayı evet
Ne güzel bir şeyden bahsettiniz hocam. Ben o çaresiz bir şey diye düşünüyordum mesela.
değil, hem dizin iç tarafı yağ var hem de alt tarafında bir eğrilik var. Dizin iç tarafındaki yağları alıp aşağı kısma protez koyduğunuzda bacak düze yakın bir hale rahatlıkla gelebiliyor. Gerçekten oldukça etkili sonuç alıyoruz bu hastalarımızda. Yine yüz germe ameliyatında boyun ve çenenin alt taraflarında yağ birikimi varsa bu yağların alınıp yüz germe ameliyatı yapıldığında yüzde hem yağ birikimi azalmış hem de beraberinde yüz toparlamış oluyor.
Peki liposuction